Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün için çok heyecanlıyım çünkü 12 saat okuma vlogu çekeceğim. Yurt dışında çok fazla 24 saatlik versiyonunu görüyordum ve izlemekten çok keyif alıyorum. Yani 24 saat kitap okurum ama 24 saat boyunca kendimi video kaydına almaya <laughs> güvenemediğim için, bunu yapamayacağımı düşündüğüm için görmüş olduğum o videoları 12 saatlik versiyonuna uyarladım. Bugün sizlerle 12 saat boyunca kitap okuyacağız ve tamamıyla bir vlog tadında olacak. Sabah kalktım, yürüyüşümü yaptım, duşumu aldım, evdeki işlerimi hallettim, kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim, hazırlandım ve geldim. Çok mutluyum. Güne güzel başladım. Şu an öğle saatlerindeyiz. Bu arada dün sabah bir kitap kargom geldi Amazon'dan. Şükrü Erbaş'ın bütün şiirleri kitabını okuduktan sonra diğer kitaplarını da sipariş verdim. Onu da bu videoda hazır gelmişken açayım. Şükrü Erbaş'ın bir denemesi, Sitem Taşları. Bunu aldım. Kuş Uçar Kanat Ağlar bu. Bağ Bozumu Şarkıları adında yine bir şiir kitabı ve İnsan Bir Eksik Sözdür şiir kitabı. Bunları aldım. Aslında ben bunları bütün şiirleri kitabında okudum. Bütün şiirlerinin 4 cildi vardı. 4 cildini de bitirdim. O 4 kitabın içinde bu kitaplar da vardı ama ben yine de Şükrü Erbaş'ı okumayı çok sevdiğim için, şiirlerini tekrar okuyabileceğim için bunları da kaptım. Bir de bir deneme kitabını aldım böyle. Bakar mısınız? Birbirinden güzel postitler aldım. Ya Amazon'dan postit alırken gümrük, vergi, ondan sonra kargo ücreti falan çıkıyordu çok fazla ve böyle 20 gün falan yazıyordu. Ben de çok korkuyordum. Bayağı araştırdım, dolaba baktım, gardıroba, her yere baktım. Bak aklınıza ne gelirse. En sonunda Amazon'da vergisiz, kargo ücreti olmayan, hiçbir şey olmayan 4000 adet 20 tane postit buldum. Amazon'a 4000 adet postit yazarsanız çıkar. Zaten postit yazınca çıkanlar arasında 4000 adet tek bu vardı.
Ve 500 TL'ydi. Öyle bir tanesi 25 TL'ye geldi ki bizim normal bu klasik aldığımız postitler bile 65 lira her yerde. O yüzden aşırı uygun ve çok heyecanlıyım. Hep bu postitlerimden olsun istemiştim ama hiç yoktu. Gerçekten hiç <laughs> olmamıştı. İlk defa oldu. Her rengi var. Gelelim 12 saatlik okuma vlogunda ne okuyacağıma. Hepsine karar vermedim. Sadece iki kitap seçtim arkadaşlar. Bu iki kitabı bitirebilirsem başka kitaplar da ekleriz ama bitirebileceğimi zannetmiyorum. Herhalde bitiremem ama 12 saatte uzun bir süre, bilemiyorum. İlk önce Karanlık Romeo'ma karar verdim. Olimpos yayınlarından çıktığında kapağı ve konusu çok fazla ilgimi çekmişti. Sonra internet sitesine girdiğimde etiket fiyatının 500 lira 600 liralarda olduğunu görünce şok yaşadım. Ve hemen gittim Goodreads'e puanına baktım. Hani puanı iyiyse, yorumlar iyiyse alayım dedim. Eğer yorumları iyi değilse o kadar para vermeyeyim diye düşündüm. Sonra Goodreads'teki yorumlarına baktım. Ya çok beğeniyorlar ya da nefret ediyorlar. Puan ortalaması da üçlü bir şeydi. 4 puanın üzerinde olmadığı için, puanı yüksek olmadığı için almamaya karar verdim. Ama sonra arkadaşım Can Dikmenli gitmiş kitabı bana doğum günü hediyesi olarak almış. Tabii ki de çok mutlu oldum. Hediye geldi bana da. Şu şekilde size göstereyim. Cildi falan harika, müthiş. İlk önce bunu okumak istiyorum. Çok seveni var, çok nefret edeni de var. Böyle ortası olmayan bir kitap. Merak ediyorum. Seven tarafta mı olacağım, nefret eden tarafta mı? Arka kapağı falan çok güzel, konusu falan. Bakalım inşallah beni hayal kırıklığına uğratmaz. İlk kitabımız bu olacak. Yaklaşık 460 sayfa. Başlatıyorum. Hazır mısınız? Ay dur, dur hemen başlama. <laughs> 12 saatlik geri sayım başlıyor. Telefondan kontrol edeceğim. Yemek yediğim zaman ya da bir şeyler izleyip telefonla uğraştığım zaman durduracağım. <laughs> Ay. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar komik bir kitap beklemiyordum. Ya, ilk sayfalar komik bence, eğlenceli. <laughs> Aa, ahlaksız herif. Ah, ahlaksız herif. Şoktayım. Kedicik muhabbetinin şokundayım. Kıza direkt bakire misin diye sorması. <laughs> Konuşmayı bırakalım demesi. Ne oluyor bu aşağılık yerde? Skandal. <laughs> Oha, çok iyi. <laughs> Aa. <laughs> Ay bu kız o kadar fena ki. Bu kız. <laughs> Birincisi kitap çok akıcı. Anlatım dili çok güzel. Gerçekten anladım. Yani böyle betimlemelerle sizi boğmuyor ama her şeyi betimliyor da anlıyorsunuz da. Size ne olduğunu açıklıyorum. İlk yazıyı bulmuşlar. Alfabeyi bulmuşlar. <laughs> İlk yazdıkları karakter buymuş. <laughs> Yazı bulunmuş. Direkt bunu yazdı. <laughs> Direkt Romeo'yu yazmışlar. Hani ilkelliğin de ilkelliği yani. <laughs> Oliver aşırı tatlı biri ya. Ne? Şoktayım. Yani böyle bir şey beklemiyordum. Babasına peder diyor ya. Çok şey böyle. Çok bizden bir kitap <laughs> gibi. Amerika'da değil de sanki Türkiye'de geçiyor gibi. Bu kitaptaki diyaloglar beni öldürecek. Bu arada ben var ya deli gibi acıkmaya başladım. Ve Survivor zamanı <laughs> geliyor. 3-4 saatte sadece kitabın yarısını okumuşum. 300 sayfa okumuşum aslında, iyi. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün çok enerjik uyanmadım. Hatta yataktan zar zor kalktım. Çünkü dün gece 2'de uyudum. Ve erken kalktığım için de 8 benim için çok <laughs> erken. Uyanamadım bir türlü sabah. Ama sonradan bir enerji geldi bana. Nedenini hiç bilmiyorum. Çok heyecanlıyım bugün. 12 saatlik geri sayımda 6 saat 35 dakikamız kaldı arkadaşlar. Ve ben Karanlık Romeo'da 417. sayfadayım. 63. bölümdeyim. Çok az kaldı. Yaklaşık olarak 50-60 sayfam kaldı. Kitap 470 sayfa falan. Bayağı da kalınmış yani. Neredeyse 500 sayfalık bir kitap okuyorum. Mağarandan çık be kardeşim. Hala mağarada yaşıyorsun. Birazcık insan içine karış ya. Yemin ediyorum Romeo karakteri mağaranın içinde yaşıyor. Yani bu kadar abartının sebebini anlamıyorum. Yani her şey çok fazla kitapta. Fazla yani. Bu kadar fazla olmaya gerek yok bence. Ay, bu adamın da sırrı ne çok merak ettim. Söyle artık mağara adamı. Vay. Karanlık Romeo'mu bitirdim. Şöyle size seri hakkında, kitap hakkında bilgi verip ondan sonra yorumumu gireceğim. Karanlık Romeo'm 3 kitaptan oluşan bir seri. Goodreads'te o şekilde gözüküyor. İlk kitap 2023'te çıkmış. İkincisi 2024. Üçüncüsü de 2025 yılında çıkacakmış. İkinci ve üçüncü kitapta yine aynı karakterlerin hikayesini mi anlatacak bilmiyorum ama bana sanki farklı karakterlerin hikayesini anlatacakmış gibi geldi. Ama bu konu hakkında Goodreads'te bir bilgi bulamadım. Kitabın konusundan hemen hızlıca bahsetmek istiyorum.
Dallas adında bir kız karakterimiz var. 21 yaşında, üniversitede edebiyat öğrencisi. Aşırı zenginler, böyle çok çok zenginler. Böyle dünyanın en zengin insanların bir araya geldiği cemiyet oluşturdu ve aşırı muhafazakar olan, kiliselerine çok bağlı ve gelenek ve göreneklere bağlı bir şekilde yetiştirilmiş bir aileden geliyor. Böyle çok zengin bir cemiyet, bir topluluk var ve oradaki herkes aslında o şekilde. Tamamıyla görücü usulü bir şekilde çocukluktan beri tanıdığı bir arkadaşıyla nişanlandırıyor ve kızımız sırf babasını memnun edebilmek için nişanı kabul ediyor. Ama nişanlısıyla ayda bir telefona görüşüyor. Çok yakın değiller. Nişanlısı onu başkalarıyla aldatıyor falan. Ama bizim kızımız öpüşmek dışında hiçbir şey yapmamış. Çünkü bakirelik çok çok önemli onlar için. O da sürekli bunun altını çiziyor. Yani kitapta bunun altı sürekli çizildiği için anlatıyorum size. Neyse, erkek karakterimiz Romeo da çok çok zengin ama karanlık bir tipte bir adam. Bunlar bu cemiyetteki insanların, dünyadaki her yerden gelen insanların katıldığı bir baloda karşılaşıyorlar, dans ediyorlar. Danstan sonra Romeo diyor ki hadi gel gül bahçesine gidelim. Bizim kızımız da diyor ki gül bahçesinde neler olur herkes biliyor. Hani ahlaksız şeyler olur. O da diyor nişanlıyım ben, hani bana bunu nasıl teklif edebilirsin? Çocuk da diyor ki Romeo da evli değilsin sonuçta, nişanlısın, evlenmeden önce bir şeyler yapabilirsin. Ondan sonra bunlar gizlice gül bahçesine gidiyorlar. Orada öpüşürlerken, bir şeyler yaparlarken arkalarındaki duvar tak diye yıkılıyor. Aslında sahneye açılan bir kartondan bir şeymiş orası. Tak diye yıkılıyor ve herkes bunları böyle bir arada görüyor. Sonra Romeo çıkıyor ve diyor ki herkesin içinde kızın babasına, senin kızını lekeledim. Bakın kelime bu. Lekeledim. Bu lekeyi temizlemem gerekiyor. <laughs> Mağarandan çık be adam. Çık o mağaradan artık. Ondan sonra adam da diyor ki hani öpüştün alt tarafı, abartma falan filan diyor babası. Çok da bir şey olmadı falan. Ondan sonra hayır diyor. Senin kızının diyor şununla şunu şöyle, yani o kadar ahlaksız bir cümle kuruyor ki inanamazsınız. Neyse babası da tamam diyor. Bir iş anlaşması yapıyorlar. Sözleşme imzalıyorlar kendi aralarında. Resmen kendi kızını Romeo'ya satıyor gibi bir şey. Sonra Romeo bizim kızımız istemiyor, itiraz ediyor. Romeo onu tehdit ediyor falan ve zoraki evlilik dediğimiz nokta başlıyor aslında. Hem düşmandan aşka hem de zoraki evlilik diyebiliriz kitabın konusuna. Birazcık hafif bir dark romance, hafif bir rom-com, romantik komedi tadında, o iki aradaydı. Benim yorumuma gelecek olursak, yani arkadaşlar <laughs> ben 4 puan verdim ondan. 5'ten de 2 puan vermiş oldum. Yani benim tarzım değil. Ben bu kadar abartı şeylerden hoşlanmıyorum. Bakın, erkek bad boy olması başta çok hoşuma gitti. Hani gerçekten bir bad boy'du çünkü. Ve bad boy erkeklerin aslında iyi biri olduğunun çıkması hoşuma gitmiyor. Yani kötüyse kötü bir insan falan ve gerçekten Romeo iliklerine kadar kötü bir karakterdi. Yani kurmuş olduğu cümleler, hayata bakış açısı falan. Kötü biri olabilirsin. Konuşma üslubun çok sert olabilir. Emirler verebilir. Kız karakter bundan hoşlanabilir. Okey, benim hoşuma gitmez ama kız karakterin hoşuna gidiyorsa ve kurgu akıcı bir şekilde ilerliyorsa ben buna bir şey demem. Ama Bazı yerlerde herkesin içinde kızın eski nişanlısına karşı gidip diyor ki, yani çok ahlaksızca cümleler kuruyor. Ben şu an hafifleteceğim. Hafifleterek söylemeye çalışacağım. İşte senin eski nişanlının şurasına şurasına şunu yaptım. Senin eski nişanlının bekaretini ben aldım falan. Yani dilim varmıyor cümleleri söylemeye. Okey, sen istediğin kadar ahlaksızca ve kötü karına karşı konuşabilirsin ama karın hakkında başka insanların içinde bu şekilde konuşması aşırı itici, aşırı kötü. Bence karısıyla da konuşmamalı bu arada ama kız karakter bunu kabul ediyorsa ve aralarındaki etkileşim bu şekildeyse ben okurken yine bir şey demem. Ama benim hoşuma gitmiyor. Ama kız karakter okey dediyse okey ama başkalarına karşı böyle bir şey yapması tiksindirici. Resmen başka insanların bir sahne var. Spoiler olacak. Söyleyeceğim. Dinlemek istemiyorsanız şuraya dakikasını yazarım. Oraya geçersiniz. Başlıyorum spoilerıma. Bir sahne var. Kız orada mini elbise giyip gidiyor. Dümdüz mini elbise. Bir sıkıntı yok. Siyah mini bir elbise. Hatta dizinin üzerine kadar da çizme giyiyor. Ve adamımız onu görüyor. O şekilde giymesinden rahatsız oluyor. Kıza hakaret ediyor. S ile başlayan bir hakaret ediyor, çok kötü. Söylemeyeyim şimdi. Ve diyor ki madem diyor onun gibi giyindin diyor. O zaman diyor onun gibi davranmaya başla falan diyor. Şunu şunu yap falan. Ya sen ne yapıyorsun herkesin içinde mini etek giydi diye ne oldu? Sen mağarandan çık. <laughs> Her okuduğumda bunu söyledim. Gerçekten mağarandan çık. Kötü karaktersin okey. Ama saygısızlık ve ahlaksızlık başka bir boyut bence. Bu hoşuma gitmedi. Bu yüzden Romeo'dan hoşlanmadım. Romeo'yu sevmedim. Karakterimizi böyle şımarık, zengin gibi göstermeye çalışmışlar. Ama bazı noktalarda intikam almaya çalışırken Romeo'dan çok akıllıca davrandı. Bazı yerlerde çok saçma hareketler yaptı. Kız karakterimizi de böyle ortalama buldum. Kitabın en güzel yanı şuydu, yazım dili çok iyiydi. Gerçekten sizi çok sürüklüyor. İlk 150-200 sayfa rom-com tadında hem eğlenceliydi. Gerçekten çok güldüm bazı sahnelerde. Hem de sizi böyle sürükleyip götürüyordu. Anlatım dilini, betimlemelerini çok sevdim. Ama dediğim gibi karakterleri sevemedim. Olayları sevemedim. Sondaki olay ne alaka? Yani ne alaka? Çok sevemedim. İlk 150-200 sayfasını sevdim ama sonrasında sevemedim. Çok sürükleyici bu arada. Çok hızlı bitirirsiniz. Bana şöyle bir his verdi. İkinci kitapta sanki Romeo'nun arkadaşı olan Oliver'ın hikayesi anlatılacakmış gibi geldi. Eğer öyleyse serinin ikinci kitabını okurum. Çünkü Oliver gerçekten çok eğlenceli ve çok komik bir karakter. Sadece ben Romeo'nun karakterinden, olaylardan falan hoşlanmadım. İkinci kitapta onların hikayesi anlatılırsa alırım ama yine Dallas ve Romeo'yu anlatırsa almam. Okusanız da olur, okumasanız da olur. Paranıza değer mi gerçekten bilmiyorum. Artı 18 kesinlikle yetişkin okurlar için. 18 yaşından küçükler okumasın lütfen.
Böyleydi. Postitlerim de tatlı oldu. Yani en beğenmediğim kitabı bile postit yapıştırma yeteneğim tabii ki de var. Bir sonraki kitabım Bir Karanlık Pencere. 2023 favorileri videosu çeken bir booktuber, takip ettiğim biri o kadar çok övdü, o kadar çok övdü ki bu kitabı, çok heyecanlıyım. Bir Karanlık Pencere fantastik bir kitap. 400 sayfalık bir kitap. Arada 6 saat 6 dakikamız kaldı. Bunu da okumaya başlayacağım. Merak ediyorum. Umudum o kadar yüksek ki Goodreads puanı da çok yüksek bu kitabın. Karanlık Romeo'dan sonra bence yaralarımı saracak ve bana iyi gelecek. Kitapta sayfa 88'e geldim. Bir saattir okuyorum ve çok ilginç ilerliyor. Kartlar, sisler, lanet, sihir falan çok farklı şeyler dönüyor. Kraliyet olayları falan da var. Aşırı heyecanlı ilerliyor. Birazdan devamını okuyacağım. Tam bu sırada kargom geldi kitabı okurken. Sizle beraber açalım istiyorum. Benim okuma vlogunun kargo açılış videosuna dönüşmesi peki. Çok büyük bir kargo var. Yayıncılık sektörüne yeni doğan Juno kitabı arkadaşlar. Yeni açılan bir yayın evi. Hatta çok güzel kitaplarla geliyorlar. Instagram'dan bakabilirsiniz. Reklam değil ama reklam yazacağım. Protokol hediye. Kitap göndermişler. Kitabın yanında bir de bardak var galiba. Ve bu kitabı çok merak ediyordum. Yabancı bookstagram'larda çok fazla gördüğüm bir kitap. Köpüğün içinden tabii ki tahmin ettiğim gibi bardak çıktı. Bir tane kupa. En güzel kaçış yolu kitaplara sığınmaktır yazıyor. Şöyle kitap amblemi falan da var. Sevgili Sena Nur Işık, Juno Kitap ekibi olarak seninle ilk kitabımızın tanıtımını paylaşmaktan dolayı çok mutluyuz. Yorumların bizim için çok kıymetli. Umarım daha nice kitaplarla buluşuruz. Hayırlı uğurlu olsun sizlere de çok teşekkür ederim. Eğer benimle olsaydı Juno kitabın ilk kitabı. Bu kitabı çok merak ediyorum. Bakın gerçekten yabancı bookstagram'larda, booktube'larda çok fazla vardı. Aşırı merak ediyorum. Kaç sayfa zaten? 400 sayfa. Bunu da yakında okurum. Aşırı güzel basmışlar. Baskısı falan da harika gözüküyor. Kitapla beraber uyumlu şeker göndermişler. Bu şekerin büyük ihtimalle anlamı var. BookTok'ta en çok okunanlar arasında yazıyor zaten tam arkasında. BookTok tayfanın bizlere influence ettiği bir kitap. Kitabıma kaldığım yerden devam ediyorum. 4 saat 54 dakikamız var. Yani yaklaşık 5 saatimiz var. Çok tatlı yeşil postitler yapıştırdım. Bu arada çok heyecanlı gidiyor. Şu an bayağı önemli bir yerdeyiz. <laughs> Kızımız yakalandı şövalyemize. Burada başrol erkek karakterimiz kim bilmiyorum. Çünkü böyle 3-4 tane işte biri prens, biri şövalyelerin komutanı, en başındaki kişi falan. Böyle bayağı yakışıklı ve etkileyici konumda olan insanlarla tanıştık. Aşkı kimle yaşayacağız bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi ortalık karıştı birazcık. Okuyayım bakayım neler olacak. <laughs> Doğru söylüyor. <laughs> Wow.
Merhaba arkadaşlar, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü ve ben kitap yorumu çekiyorum. Çünkü bu sabah çok heyecanlıydı. Erkenden kalktım, hemen Bir Karanlık Pencere'nin kalan sayfalarını okumaya başladım. Dün çok yorgundum. Merak etmeme rağmen gözlerim böyle kapanıp kapanıp gidiyordu. Uyumak zorunda kaldım. Devamını okuyamadım. Meraktan sabah kalkar kalkmaz hemen bir kahve demledim ve kahve eşliğinde Bir Karanlık Pencere'yi okudum. Kahvaltı bile yapmadım daha. Saat 1.30. 12 saatlik okuma vlogumuzda 34 dakika 55 saniyemiz, yani 35 dakikamız kalmış. 35 dakikada anca 35 sayfa okurum. Yani kitabın kapağını bile anca açarım zaten ilk 10 dakika. 12 saatlik vlogumuz burada bitti okuma durumumuz. Gün bir 5,5 saat falan kitap okudum. İkinci gün bayağı az okudum. 3-4 saat falan okudum. Ondan sonra bu sabah kalan 3-4 saati bitirdim. Ama önce size hemen şu Bir Karanlık Pencere hakkında konuşmak istiyorum. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. 2024 yılının kesinlikle favorileri arasına girdim. Müthiş ötesi bir kitaptı. 10'da 10 puan verdim. Bir solukta okudum gerçekten. Dün uykum olmasaydı, hani böyle gözlerim kapanıp gitmeseydi gece bile bitirirdim. Aşırı heyecanlıydım. Anlatamam size. Sabah o son sayfaları okurken çıldırdım, çığlıklar attım. Mükemmel. Bakın her şeyiyle mükemmel. Kurgusuyla, konusuyla, karakterleriyle, olayların olduğu yerler, sırların tek tek açıldığı noktalar, her şeyi öğreniş anımız, her şeyiyle mükemmeldi. Tek bir eksiği bile yoktu. Sonunda ağzım açık kaldı. Bir yanım hep olacağını bilse de bir yanım olmasını istemiyordu. İnanamadım sonda olanlara ve ikinci kitabı çok büyük bir heyecanla bekliyorum. Buradan Olimpos Yayınlarına sesleniyorum. Lütfen ama lütfen ikinci kitabı hemen çıkarsınlar. Goodreads'ten baktım. 2 kitaplık bir seri olarak gözüküyor. Üçüncü kitabı veya devamı yok. Haberi gelmemiş. Bu kitap zaten 2022'de çıkmış. İkinci kitap da 2023 yılında çıkmış. Mükemmel bir hikaye. Size birazcık konusundan bahsedeceğim. Çok heyecanlıydım. Kusura bakmayın, direkt heyecanımdan bahsettim. Kitabımız gotik bir fantastik hikaye arkadaşlar. Elspeth adında bir kızımız var. Onun ruhundan bir enfeksiyon kapıyor ve krallığa göre enfeksiyon kapan herkes ölüme mahkum edilmeli. Ama o ölümden kaçmayı başarıyor ve 11 yıl boyunca enfeksiyona rağmen hayatta kalıyor ve kaçıyor, orman içinde saklanıyor. Bir gün bir çeteyle, bir haydutla karşı karşıya geliyor ve ondan sonra saraya gitmesiyle olaylar başlıyor. Fantastik kurgudan çok hafif, en başında anlattığı kadar bahsedeceğim. Çünkü beni çok etkiledi ve çok güzel. Ormanın ruhu diye bir şey var. Ormanın ruhu çok güçlü, sihirli ve güçlü bir şey. Bu ruh ormanın içine sis yayarak size sihir veriyor aslında. İnsanlar ormana gidip o ruhtan aslında sis sayesinde hediyeler istiyor eski zamanlarda. Sonra bir tane kral çıkıyor, diyor ki bana da güç verir misin? Gidiyor ormanın ruhuyla pazarlık yapıyor ve ormanın ruhu krala güç veriyor ve o kral 12 tane kart yaratıyor o güçlerden. Diyor ki benim halkım da bu güçlerden faydalansın. Her defasında ormanın ruhundan istemesin. 12 tane kart yaratıyor. Bazılarından 3'er 4'er tane falan var. Toplamda 78 tane kart var ortalıkta gezen.
İnsanlar kim olursa olsun bu karta dokunduğunda, 3 kere dokunduğunda o sihre ulaşıyor. 3 kere dokunduğunda da sihir kapanıyor. Kart kimdeyse kim dokunursa o güce hükmedebiliyor. Ve bu kartlar yüzünden kimse ormanın ruhuna gitmemeye başlıyor. Ve ormanın ruhu çok kızıyor ve sis zehirli bir hal alıyor. Bizim kızımız da aslında o sisten kapıyor zehri, enfeksiyonu. Ve yıllar geçiyor, her şey yozlaşıyor, değişiyor ve artık o enfeksiyonu, ormanın ruhundaki enfeksiyona sahip kişiler ölüme mahkum ediliyor falan filan. Ay o kadar iyi ki, o kadar iyi ki. Bakın konusu, kurgusu, o kartlar, kabus kartı, ne bileyim tırpan kartı, diğer kartların görevleri, onları kullanış şekilleri. Evren müthiş. Sizi direkt içine alıyor. İlk sayfadan itibaren anlatım dili müthiş. O yüzden bayıldım. Çok güzeldi. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani her sayfada farklı bir yeni bilgi öğreniyorsunuz böyle ve böyle fantastik bir evrene giriş yaptığınız için çok mutlu oluyorsunuz. Elspeth'in en başta karşılaştığı haydutumuz Revin. Allah'ım o kadar tatlı ki aralarındaki ilişki falan harika. Kitabı bence 16 yaşından büyükler okuyabilir. Kitabın içinde sadece bir tane smut sahne var. Ama o smut sahne de böyle aşırı detaylı değil. Onun dışında her şeyi okuyabilirsiniz. İçinde sakıncalı bir öğe yok ama sadece bir bölümde bir smut sahne var ama böyle o da çok detaylı yazılmış değil. O yüzden 16 yaşından büyüklere tavsiye edeceğim. Onlar kesinlikle okuyabilir. 10'da 10 verdim. Kesinlikle bu yıl favorilerime girdi ve Olimpos yayınlarına buradan çok büyük isteklerimi gönderiyorum. Ne olur ikinci kitabı çıkarın. Sonu öyle bir yerde bitti ki çok merak ediyorum. Gidin hemen bu kitabı sipariş verin. Fantastik seviyorsanız gidin alın. Uzun süredir demeyeceğim. Ocak ayında da Tanrı Katili'ni okudum Olimpos'tan çıkan. O da çok güzeldi. Tanrı Katili ve bu kitap. Bu ikisi kadar güzel kitap okumamıştım uzun süredir fantastik evrenden. Eskiden böyle fantastik evrenlerde bizi böyle çıldırtan şeyler okurduk ya. Aynı onlar gibiydi. Kesinlikle tavsiye ederim. 10'da 10 mükemmel bir kitap. 12 saatlik okuma vlogunun sonuna geldik arkadaşlar. Bu okuma vlogunda Karanlık Romeo'yu ve Bir Karanlık Pencere kitaplarını bitirdim. Biri 470 sayfa falan, diğeri de 400 sayfa. Yani 900 sayfa okudum. Karanlık Romeo'dan pek hoşlanmadım ama Bir Karanlık Pencere çok güzeldi. 12 saatlik vlogda çok eğlendim. 3 günümü aldı. Pazartesiden beri bu videoları çekiyorum. Bir tık yorucuydu ama eğer severseniz, hani Sena biz videoyu beğendik derseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz çok üşenmeme ve zor olmasına rağmen 24 saatlik versiyonunu da çekerim sizler için. 24 saat boyunca kitap okurken güzel bir vlog ayarlarım. 3 günüm bu şekildeydi. Şimdi gideceğim, bu videoyu editleyeceğim ve akşam paylaşmaya çalışacağım. İnşallah paylaşabilirim bir aksilik olmazsa. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Videodan hemen sonra Bir Karanlık Pencere'nin başka yorumlarına bakın. Başka insanlar ne demiş, puanlara bakın. Alıntılar okuyun. Eğer severseniz kesinlikle kapın derim. Bu arada ben deliler gibi ikisinin de altını çizdim. Karanlık Romeo'mu çok beğenmeme rağmen bayağı çizmişim altını ama Karanlık Pencere'nin gerçekten altını çizdiğim yerler mükemmeldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.